Çok güzel bir geceydi.
Çok.
Peki madem, o zaman iyi geceler.
Selvi. İyi geceler.
Merhaba.
Senin burada
Korkmayın Vildan Hanım. Lütfen oturun, rahatınıza bakın.
neden bahsettiğinizi anlamıyorum bile.
Oturun, rahatınıza bakın cümlesinin neresi anlaşılmaz ben de onu anlamadım. Yoksa Vildan Hanım dedim diye mi gücendiniz bana?
Senin benim evimde ne işin var? Teyzem nerede?
Teyzeniz afiyette. Gayet iyiler. Ama onunla aynı durumda olmayan birileri olabilir.
Ne olur bana bilmiyordum demeyin. Neyse, nerede kalmıştık? Sırf siz yaşayın diye kendi hayatını hiçe sayıp cinayet işleyen abinizi yarı yolda bırakmayacağınızı umarım.
Ne istiyorsun sen?
Çok basit. Bir seçim yapmanızı. Her şeyi siz başlattınız. Siz bitireceksiniz. Ya abinizi hapise göndereceksiniz ya da Dağhan'ı çıktığı deliğe. Karar sizin. Abiniz mi? Dağhan mı?